Nüfus ve yerleşme diyoruz Marmara'da. Nüfus ve yerleşmesinden ilk bileceğimiz cümle şu. Nüfusu en yoğun bölge. Nüfusu Türkiye ortalamasının üzerindedir. Nüfusu en yoğun bölgedir. Kilometre kareye düşen insan sayısı arkadaşlar Marmara bölgesinde 258 kişi civarındadır. Bakın normalde diğer bölgelerde Karadeniz bölgesinde 43 kişiydi ama Marmara bölgesinde 258 kişinin toplam nüfusu 2007 sayımına göre 20 milyon civarındadır Marmara bölgesinin. Yani Türkiye nüfusunun 70 milyon olduğu düşünüldüğünde yaklaşık 3'te 1'i ne yakın bir rakam Marmara bölgesinde yaşar. İstanbul'da yaşayanların oranı ise sadece tek bir ilde, bakın İstanbul'da yaşayanların oranı her Türkiye'de yaşayan yaklaşık her 6 kişiden biri İstanbul'da yaşamaktadır yaklaşık olarak. Türkiye'nin bakın İstanbul'un nüfusu 12 milyon civarındadır. Türkiye'nin toplam nüfusunu 73-74 milyon düşünürsek ya 6 kişiden biri İstanbul ilinde yaşamaktadır. Peki bu nüfusun yoğun olmasının nedeni nedir? Temelini şuna bağlıyoruz. Bu bölge çok göç alır. Nüfusu en yoğun bölgedir çünkü çok göç alır. Şimdi İstanbul'un veya bölgenin nüfusunun fazla olmasını kesinlikle şeye bağlamıyoruz. Doğum oranlarının yüksek olmasına bağlamıyoruz. Neye bağlıyoruz? Bu bölge göç alır diyoruz. Niye göç alır? Çünkü sanayinin en gelişmiş olduğu bölge olduğunu söylemiştik. Sanayi gelişmiş olduğu için, iş imkanları fazla olduğu için bu bölgede iş imkanlarının fazla olmasına bağlı olarak diğer bütün bölgelerden göç alır, İstanbul ile başta olmak üzere. Sadece İstanbul değil, İstanbul dışında Bursa, İzmit gibi illerde yoğun olarak göç alan illerdir. Nüfusları göçle artan illerdir diyoruz. Bunun için nüfus yoğunluğu en fazla olan bölgedir dedik. Bunun dışında arkadaşlar şunu da bileceğiz. Kentsel, yani kent nüfusu, kentsel nüfus oranı en fazla olan bölge yine Marmara bölgesidir. Bölgedir diyoruz. Nüfus yoğunluğunun fazla olmasında arkadaşlar bir etken daha var. Hem nüfusu fazladır bölgenin hem de yüz ölçüm bakımından dar bir bölgedir. Güneydoğu Anadolu bölgesinden sonra yüz ölçümü küçük olan, en küçük olan ikinci bölgedir. Onun için de çok yoğun nüfuslu bir yerdir tabii. Ama siz her zaman nüfusun fazla olmasını şu maddeye bağlayacaksınız. Göç alır, sanayisi gelişmiş olduğu için, iş imkanları gelişmiş olduğu için çok göç alan bir bölgedir diyoruz. Nüfusun en yoğun olduğu yer Marmara'da arkadaşlar. En yoğun yer tabii ki İstanbul, İzmit ve Sakarya'nın bulunduğu Çatalca Kocaeli platosudur. Çatalca Kocaeli platosu ya da bölümü diyelim Marmara bölgesinde nüfusun en yoğun olduğu yerdir, çok göç aldığı için. Yoğun olan bir diğer yer Güney Marmara'da özellikle Bursa çevresi yoğun nüfusludur. Ama her yerde yoğun nüfuslu değil tabi. Marmara bölgesinin tamamı yoğun nüfusludur demeyeceğiz. Şimdi en yoğun olduğu yeri yazdık. Çatalca Kocaeli bölümü, Bursa, özellikle Yalova çevresi, bunlar yoğun. Ama seyrek olduğu yerler de bakın var. Şunlar seyrek. Seyrek nüfuslu olan yerlerden birincisi Kırklareli ilinin bulunduğu Yıldız Dağları bölümüdür. Bir diğeri de arkadaşlar Çanakkale'de Biga Yarımadası'dır. Çanakkale, Biga Yarımadası, bunlar nüfusun seyrek olduğu yerlerdir. Bunlar da iki faktörden nüfus seyrektir. Birincisi arkadaşlar bakın isminde de var, Yıldız Dağları bölümü. Yani Yıldız Dağları bölümünde arazi engebeli olduğu için yine Biga Yarımadası. Burada da arazi engebelidir. Arazinin engebeliliği dışında bunlara şöyle diyeceğiz. Hem engebeli arazi, yer şekillerine bağlıyoruz yani öncelikle engebeli arazi yer şekillerinden dolayı, aynı zamanda diyoruz ki bunlar ana ulaşım yollarına uzaktırlar. Yani sapa kalıyorlar. Biraz kenarda kaldıkları için, ana ulaşım yollarına uzak oldukları için de bunlarda nüfus yoğunluğu düşüktür diyoruz. Şimdi şöyle bir baştan alırsak arkadaşlar, nüfusu en yoğun olan bölgedir dedik. Kilometre kareye düşen insan sayısı Türkiye ortalamasının çok üzerindedir. 258 gibi bir rakam var kilometre kareye düşen insan sayısı. Türkiye ortalaması sadece 81'dir. Bakın Türkiye ortalaması 81, burada 250'nin üzerinde. Yani nüfus miktarı çok fazla. En yoğun bölge, yüz ölçümü dar, nüfusu çok yüksek olduğu için aritmetik nüfus yoğunluğu yüksektir. Neden nüfusu fazladır? Çok göç alır, sanayisi gelişmiştir, iş imkanları fazladır dedik. Kentsel nüfus oranı en fazla olan bölgedir. Bu şu demektir aynı zamanda, kırsal nüfus oranı en az olan bölgedir. En yoğun nüfuslu yer Çatalca Kocaeli bölümü, Bursa, Yalova çevresini verebiliriz. Tabii Türkiye'nin en yoğun nüfuslu yeridir aynı zamanda Çatalca Kocaeli bölümü. Seyrek nüfuslu yerler ise Yıldız Dağları bölümü ve Çanakkale Biga Yarımadası'dır. Yıldız Dağları bölümü ve Biga Yarımadası'nda ana ulaşım yollarına uzak olduğu için bu yerler ve engebeli arazi olduğu için bu yerlerde nüfus yoğunluğu düşer diyoruz. Genel olarak nüfus özellikleri de böyle arkadaşlar.